Fakat oğulları birden yok olduğu için eminim seyahatlerini iptal etmişlerdi. Tavandaki kapağa bakarken aklıma bir şey geldi. Kapak çok kısa süre açık kaldığına göre açma butonu kapağın yakınında bir yerde olmalıydı. Merdivene çıkıp tavanı incelemeye başladım. Tavanda elimi tıpkı çorabı arar gibi gezdirdim. Kapağın yakınında bir yere geldiğimde kapak aniden açıldı. Şaşkınlıkla çığlık attım ve hemen küçük delikten yukarı çıktım. Heyecandan nefes nefese kalmıştım. Acaba ebeveynlerim neredeydi? Odamdan koşarak çıktım. Mutfaktan konuşma sesleri geliyordu. O tarafa yöneldim. Mutfağa girdiğimde her şey gayet normal görünüyordu. Annem yemek yapıyordu. Babam telefonunda bir şey okuyordu. Arada bir de okuduğu bir haberi annemle paylaşıyordu. Annem beni görünce gülümsedi. Canım ne kadar çabuk geldin. O dağınıklığı toplamak bu kadar kısa mı sürdü? Yemek beş dakikaya hazır. Bu arada sen de masaya tabakları koyabilirsin. Şaşkın bir şekilde anneme baktım. Saatlerdir gizli odadaydım ama annem sadece on dakika geçmiş gibi davranıyordu. Üstelik ikisi de ben mutfaktan giderken ne yapıyorlarsa hala onu yapıyorlardı. İyi de bu gizli odada saatlerce mahsur kalmamış mıydım? Elbette kalmıştım. Gizli odanın her santimetre karesini defalarca aramıştım. Saatin kaç olduğunu bilmiyordum ama gizli odada en az beş saat mahsur kaldığıma emindim. Eğer aklımı yitirmediysem bunun tek bir açıklaması vardı. Gizli odada zaman duruyordu. Bu durumda gizli odaya giriş saatim ve çıkış saatim aynıydı. Gizli odaya saat on dokuz on beşte düştüysem çıkmayı başardığımda saat değişmemişti. Yani hala on dokuz on beşti. Bu söylediklerim kulağa inandırıcı gelmiyordu ama yaşadıklarımın başka bir açıklaması olamazdı. Yine de bu çılgın keşfimi ailemle paylaşmadan önce test edip iyice emin olmaya karar verdim. Yemekten sonra hemen odama döndüm. Kapıyı kilitledim. Yatağımı kenara çektim. Butonun yerini bilmediğim için elimle çorabımı arıyormuş gibi hareketler yaptım. Ve bu yöntemle butonu aktif etmeyi başardım. Gizli odanın kapağının açıldığını görünce heyecandan az kalsın kalbim duracaktı. Bu kez telefonumu yanıma almıştım. Delikten içeri girerken saate baktım. Tam yirmi bir ondu. Merdivenleri kullanarak aşağı indim. Kapak yine kendiliğinden kapandı. Tekrar gizli odadaydım. Zamanın durup durmadığını anlamak için telefonuma baktım. Ama ekran simsiyahtı. Telefonu açmaya çalıştım ancak açamadım. Anlaşılan gizli odada elektronik aletler çalışmıyordu. Dikkatlice etrafı inceledim ancak olağan dışı görünen hiçbir şey yoktu. Acaba burada zaman neden duruyordu? Bu odayı yapan